Merhaba değerli izleyicilerimiz. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Malumunuz biliyorsunuz ki Miraç Emlak olarak 2 sene boyunca siz değerli müşterilerimizle YouTube üzerinde Didim'i sizlere tanıtıyoruz. Tabi videolara başlarken de inşaat firması olduğumu söylemiştim sizlere. Şu anda Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde her biri 270 metrekare arsa içerisinde, hemen Sinan kardeşim göstersin, 2 tane villamız var. Her villamızın özel yüzme havuzu var, özel otoparkı var. 3+1 ayrı mutfak değerli dostlar. Gördüğünüz üzere 1 ve 2 tane. Bunlar tamamen bizim firmaya ait değerli dostlar. Yani malumunuz biliyorsunuz ki diğer hep müteahhitlerin yerlerini tanıtıyorduk. Emlak firmasıyız aynı zamanda. İnşaat firmamız da devam ediyor. Tabii yoğun bir çalışmamız var. İşimizi seviyoruz. Hem emlak yapıyoruz hem inşaat yapıyoruz aynı zamanda. Dedim ki bugün Sinan kardeşime sürekli başkasının villasını tanıtıyoruz. Bugün de bize ait olan iki tane villamızı tanıtacağız değerli arkadaşlar. Villalarımızın eksikleri vardır. Eksikleri vardır. Tabii YouTube üzerinde biz tanıtım yaparken genelde bitmiş villaları tanıtıyoruz. Onlar da cash para istiyorlar. Yani nakit istiyorlar. Tapu devrinde parayı cash istiyorlar. Dolayısıyla bizim öyle bir sıkıntımız yok. Bizim şu anki iki tane villamız da ödeme planı değerli arkadaşlar. Yani %50'sini verirsiniz. Geri kalanını zamana yayabiliyoruz. İnşaat firması olduğumuz için değerli arkadaşlar. Senet yok, kefil yok. Yani gönül rahatlığıyla güzel, mustakil, tam mustakil, bahçeli güzel evlere sahip olabiliyorsunuz. Tabii eksikleri var. Bitmediği için de ben şu anda yüzeysel olarak bir tanıtıyorum. Tahminen yani şöyle söyleyeyim. Tabii biz off plan'dan aldık değerli arkadaşlar. Çünkü inşaat firması olduğumuz için off plan'dan aldık. Yapıyı kendim yapmadım değerli arkadaşlar. Yani kendim yapmadım. Bir arkadaşımız yapmıştı. Dolayısıyla bize devretti. Şu anda ikisinin de tapusu bizde. Tabii biz de şu anda anahtar teslimi bitirmeye çalışıyoruz. Gördüğünüz üzere Sinan kardeşim dışarılarını gösterdi. Ben ikisini aynı videoya sığdıramayacağım için karşı taraftaki villamız değerli dostlar, Sinan şurayı bir göster. Köşe başıdır değerli arkadaşlar. Onun bahçesi biraz daha geniştir. Tabii içinde şu anda vitrifiye malzememiz geldi. Dolaplarımız geldi. Onlar şu anda takılıyor. İçi müsait olmadığı için şu anda burayı tanıtmak istiyorum. Burayı tanıtırken de şöyle bir girelim. Evin içine girmeden önce şu karşıdaki binayla bizim kendi binamıza ait olan yer şu anda işte internet bağlantısı için kablolar döşendi. Altyapısı tamamen bitti. Kanalizasyon çalışması bitti. Belediyeyle zaten yakın temastayız. Belediye dilekçelerimizi verdik. Tahminen bir ay içerisinde burası tamamen parke olarak, yollarımız parke olarak döşenecek. Zaten kanalizasyonumuz var, internet bağlantımız var. Şimdi beraber evin içerisine doğru gidelim. Tabii tam olarak bitmediği için ona ben bir şey diyemiyorum. Eksiklerimiz var. Bu Eksikleri biz yaparken de sizlerin de yardımınızı, desteğinizi istiyoruz. Tabii yaya giriş kapımız var. Aynı zamanda burası otomatik kapı. Otomatik kapı, yani kumandaya basarsınız, garaja girersiniz. Burası şimdi yakın zamanda beton dökeceğiz. Araç park yeri olarak düşünün. Havuzlu demiştim. Geniş bahçeli zaten. Havuzlu demiştim. Ben şimdi havuza doğru gideceğim. Didim'de sizler için ben bunu söylemek istiyorum. Didim'de ne olursa olsun havuzların geneli, yani %80'i %90'ı kaçak pozisyonda yapılıyor ama belediye de bunlara göz yumuyor. Tabii iskan aşamasındayız. Evrakları içeriye verdik. Haftaya iskanımızı alıyoruz. Gördüğünüz üzere bu alanımız 7 metre 3 metre bizim bir yüzme havuzumuz var. Bunu kaldırdığımız zaman burada da yürüme yolumuz var. Güneşleme alanımız gene burada keza mevcut. Sinan, hemen bu tarafa doğru gelelim. Akıllı sistemle yapılmış değerli arkadaşlar. Yani dünyanın neresinde olursanız olun evinizi şeyden takip edebilirsiniz. Yani akıllı sistemle cep telefonunuza uygulama indirirsiniz. Evinizi açabilirsiniz, kapatabilirsiniz. Takdir ederseniz gördüğünüz üzere çıkmanın altına spot lambalar vermiş. İskanımızı aldıktan sonra beyaz seramiğe kadar büyütme alanımız var söz konusu. Yani bu etrafta gördüğünüz bütün beyaz seramiklere bu camlarımızı geçici olarak koyduk. Bunları bu tarafa alacağız. Şimdi çelik kapımızdan içeri girelim. Değerli arkadaşlar, çelik kapımızı içeri açtığımızda gördüğünüz üzere dediğim gibi akıllı sistemle yapıldı evimiz. Akıllı sistemle yapıldı. Buradaki uygulamayı cep telefonunuza indiriyorsunuz. İstediğiniz zaman evinizi havalandırabilirsiniz, açabilirsiniz, kapatabilirsiniz. Salon kısmına geçiyoruz. Dışarıda söylediğim gibi 120-60 porselen seramik döşenmiş. Bu camımız komple koyu renk seramiğe kadar büyütülecek. Aynı zamanda ön tarafta da gene aynı şekilde büyütülecek. Duvar örülecek. Camlarımızı karşı tarafa koyacağız. Tavanda spotlarımızı verdik. Salon kısmımız bu şekilde. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Denize 400 metre mesafedeyiz. İki tane bağımsız bölümden bahsediyorum değerli arkadaşlar. Şimdi ayrı mutfak demiştim. Koridor alanımız zaten geniş. Tabi bitmediği için belki göze hoş gelmiyor. Koridor kısmından geçerken hemen mutfağa geçiyoruz. Mutfak kısmına baktığımız zaman antresit renginde güzel mutfak dolapları yaptık. Tezgaha da güzel granit malzeme kullandık. Çelik evyemizi yerleştirdik. Fırın, set üstü ocak ve davlumbaz yerimiz burada değerli arkadaşlar. Bulaşık makinesi yerinde buraya düşündük. Tabi buzdolabını da buraya düşünüyoruz. Dediğim gibi kalorifer sistemlerimiz tamamen döşenmiş. Çıkışları dışarıya verilmiş. Mutfaktan da bahçe kısmına çıkışımız mevcut. Aynı zamanda evyenin karşısında da havuza bakacak şekilde güzel sürgülü bir penceremiz mevcut. Tabi alt katta Bu şekilde merdivenin altında genelde sadece banyo koymuyorlar. Burada duş yeri yerleştirdik. Klozet anı burada. Hilton dolabımız, aynamız, ledli ışıklı. Tabi elektrik en yakın zamanda gelecek. Bunu tekrardan tanıtacağım değerli arkadaşlar. Çamaşır makinesi yeri de burada mevcut. Şimdi detaylı elimden geldikçe anlatmaya çalıştım. Şimdi yukarıya doğru çıkıyoruz değerli arkadaşlar. Birinci katta villamız iki katlı. Gene spot lambalar verildi. Antresit renginde korkuluklarımız mevcut. Siyah mermerlerden basamaklarımızı yaptık. Hemen yukarıya çıkarken çok güzel bir koridor alanımız var gördüğünüz üzere. Birinci yatak odasına geçmek istiyorum değerli arkadaşlar. <coughs> Birinci yatak odasına geldiğimizde yatak başları şu şekilde düşünülmüş. Bir tane Fransız balkonumuz mevcut. Aynı zamanda karşıya da güzel geniş bir balkonumuz mevcut. Yani odadan çıkıp balkona çıkabiliyorsunuz. Rahat bir şekilde masa sandalye atabiliyorsunuz. Birinci odamız bu şekilde. Şimdi genel banyomuza bakacağız değerli arkadaşlar. Genel banyonun içerisine girdiğimizde gerçekten geniş bir banyo. Gördüğünüz üzere bir oda büyüklüğünde şeffaf temper camla duşakabinimiz yapılmış. Vitrifiye malzememiz son derece kaliteli. Klozet alanımız gördüğünüz üzere burada. Hilton dolabımız, üzerindeki seramik evye. Tabi aynamızda led ışıklar mevcut değerli arkadaşlar. Elektrik bağlantısı olmadığı için şu anda gözükmüyor. Hemen yan tarafında da şöyle güzel dolaplarla, cam raflarla güzel bir dolap yapılmış antresit renginde. Genel banyomuz bu şekilde. Hemen ikinci yatak odamıza geçiyoruz değerli arkadaşlar. İkinci yatak odasına geldiğimizde gene 120'ye 60 gördüğünüz üzere mermer görünümlü porselen seramik döşenmiş. Tavanda spot lambalarımız var. Sürgülü kapının önünde de güzel bir balkon alanımız var. Yola cepheyiz değerli arkadaşlar. Işık aydınlatma içerisinde de güzel bir penceremiz mevcut. Bu ikinci yatak odamız bu şekilde. En son ebeveyn banyolu olan bir yatak odamız var. Yani 3+1 ayrı mutfaktan bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi giriş kapısının tam önündeyiz. Kapımızı açar açmaz hemen sağ tarafımızda ebeveyn banyomuz var. Banyoya girmeden önce yatak odasını bir tanıtayım. Dediğim gibi açık renk seramik döşenmiş gördüğünüz üzere. Tabi açık renk boya düşündük buraya. Beyaz renk hem havadar gösteriyor hem daha net görüyor. Çok fazla cafcaflıya girmedim. Spot lambalar verdik yukarıya tavan kısmına. İki renk yanıyor değerli arkadaşlar. Bir beyaz bir de mavimsi tonda. Düğmeye iki defa bastığında renk değiştirebiliyorsunuz. Ön tarafta güzel bir Fransız balkonumuz var gördüğünüz üzere. Yola cepheyiz, ta karşı binaya kadar önümüz kapanmıyor. Aynı zamanda burada da balkona çıkışımız var. Sinan kardeşim hemen göstersin. Bütün kapı ve pencerelerimizde panjur sistemlerimiz var. Sineklik sistemlerimiz var. Hemen şimdi ebeveyn banyomuzu da gösterelim değerli arkadaşlar. Ebeveyn banyomuz gördüğünüz üzere duşakabinimiz, klozetimiz, Hilton dolabımız mevcut. Çift açılımlı Penceremiz mevcut. Gayet geniş, gayet kullanışlı bir ebeveyn banyosu. Şimdi hemen odanın içerisine geçip daha rahat bir şekilde videomuzu bağlayacağız değerli arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde. Çok teşekkür ederim Sinan kardeşime. Bu arada bana bir şey hatırlattı. Bütün odalarda, salonda, mutfakta, odalarda klima tesisatları duvarların içerisinde yerleştirmiş bulunmaktayız değerli arkadaşlar. Yani bir tarafı kırmadan, dökmeden klimalarınızı monte edebiliyorsunuz. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz değerli dostlar. Denize 400 metre mesafedeyiz. 270 metrekare arsa içerisinde tam müstakil, tam bağımsız, özel yüzme havuzlu, özel otoparklı villalar sunumu için geldik. Aynı zamanda bu villalar Miraç Emlak'a aittir değerli arkadaşlar. Yani herhangi bir kimseye komisyon, emlak hizmet bedeli ödemiyorsunuz değerli arkadaşlar. Dediğim gibi, başta da söz verdiğim gibi Miraç Emlak olarak biz Didim'i sizlerin evinize kadar taşıyoruz. Değerli arkadaşlar, ödeme planını veriyoruz. Çünkü hakikaten son zamanlarda fiyatların artışından dolayı gerçekten üzülüyoruz. Yani yerler gerçekten çok pahalı. Neden pahalı? Onun sebebini de söyleyeyim. Burada kimseyi suçlamak istemiyorum. Müteahhit arkadaşlarımı da suçlamak istemiyorum. Arsalar pahalı. Gerçekten bugün pazartesi, haftanın ilk günü. Tabii inşaata girince sadece burada değil, birkaç yerde inşaat yapıyoruz. İnşaata gidince malzemeciye gittik. Bir BİMS, bir adet BİMS değerli arkadaşlar 11 lira. Bir torba çimento 90 TL değerli arkadaşlar. Yani betonun metreküpü şu anda 1100, 1250 lira. Demirin tonu şu anda 19 bin lira. Yani tonu 19 bin TL. Tabi bunun yanında aynı zamanda işçilik de var, el emeği var. Alçısı bir inşaatta 90 kalem var. Tabi bu arkadaşları suçlamıyorum çünkü gerçekten yani maliyetler yüksek. Hele şu anda bir villanın arsa payına baktığımız zaman burada 1 milyon TL değerli arkadaşlar. 1 milyon TL sadece tekli bir villanın arsa payı değerli arkadaşlar. Tabi bir tane almaya kalktığınız zaman biraz daha yüksek alırsınız. Toplu bir şekilde aldığınız zaman 1 milyon olarak düşünün. Değerli arkadaşlar, bunun üzerine maliyetler de biniyor biliyorsunuz. Kimseyi suçlayacak bir şey değil. Elçiyiz, tanıtıma çalışıyoruz. Ancak burası tamamen bize ait. Buranın fiyatına gelince değerli dostlar, bu güzel iki tane villamızın güncel fiyatı, reel fiyatı 4 milyon TL olarak düşünüyoruz değerli arkadaşlar. Liste fiyatımız 4 milyon TL. Elbette pazarlığımız var, ödeme kolaylığımız var. Senetsiz, kefilsiz bir şekilde hani var olan paranızı ödersiniz, geri kalanını ödeme bir yıla yayacak şekilde ödeme planımız olacak. Dediğim gibi Miraç Emlak'ın şeyi bu. Herkes ev sahibi olsun, herkes bir şeye sahip olsun diye düşünüyoruz değerli arkadaşlar. Tabii YouTube üzerinde bundan sonra da size güzel evler sunmaya devam edeceğiz, tanıtmaya devam edeceğiz. Didim'i sizin evinize kadar getireceğiz. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. 270 metrekare arsa içerisinde 3+1 Ayrı mutfak, özel yüzme havuzlu, özel otoparklı güzel villaları sunduk sizlere. Fiyatını tekrarlamak istiyorum değerli dostlar. Bu güzel villaların fiyatı yani her biri 4 milyon TL. Liste fiyatı 4 milyon TL. Elbette pazarlığımız vardır. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.